Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir borsa analiziyle birlikteyiz. Herkese iyi pazarlar, yeni haftayla birlikte bol kazançlar diliyorum. Ee, borsa biliyorsunuz bu haftayı yüz elli iki bin yedi yüz civarında bir rakamla kapatmış oldu. Bizim geçen haftaki analizde e, düşüş yönünde belli, e, beklentilerimiz vardı. Haftayı düzeltme ile geçirdi maalesef. Düşüşe son e, gün başladı. Bizim için Twitter'da da bahsettiğimiz gibi zaten önceki analizde de bahsetmiştik. yüz elli üç yüz elli dört civarı, yani düşen bu rakamlar bizim için belirleyici unsur olacaktı. Yani bu rakamların üstü bizim için yükseliş, kapanışlarla birlikte yükseliş, altındaki rakamlarda düşüş bekliyor olacaktık. E, hafta itibariyle bu fiyatların üstünde bir kapanışımız, günlük olarak da kapanışımız olmadı ve bunun için e, borsada arkadaşlar hala düşüş bekliyoruz. Haberiniz olsun. dört saatlik gibi kısa vadeli e, zaman aralığına baktığımız zaman, grafiğe baktığımızda ise bir çift tepe oluşumu var. E, bu çift tepe ile birlikte Fibonacci düzeltme seviyelerine baktığımız zaman e, burada bir eğer fiyat olayı olursa yaklaşık yüz kırk iki, yüz elli sekiz, sekiz, on altı civarında bir rakam var. Burada on beş, yani yüz kırk civarı, yüz otuz dokuz civarı bir rakam haftaya gelebilir arkadaşlar. Tabii ne şekilde gelebilir? yüz elli beş üzerinde kapanış yapmadığımız sürece gelebilir. Yani bunun üzerindeki rakamlar bizim için arkadaşlar yükseliş için öncü olacak. Yani yüz elli beş üzerindeki kapanışlar düşüş beklentimizi sonlandıracak, yükseliş beklentimizi devam ettirecek. Onun altındaki rakamlar ise yüz otuz dokuz yüz kırk rakamlarını bize sunacaktır. Bunun için takipte kalın. Kısa vade olarak zaten osilatörlerde gösterdim. Düşüş başlayacak. Yani pazartesiden itibaren büyük ihtimalle düşüşler devam edecek. Bunu da takip edeceğiz. Twitter adresimizde anlık olarak veya günlük olarak paylaşım yapıyorum arkadaşlar. Takip ederseniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bunu da bilgilendireyim. Şu anlık analiz olarak anlatacağımız bu kadar. Herhangi bir olumsuz durumda tekrar analiz yapacağız. Paylaşımları, paylaşımlarımızı yapacağız. Herkese iyi hafta sonları, tekrar görüşürüz.